Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni PUBG videosuna hepiniz hoş geldiniz. Mod gitti. Mod gitti. Çok kötü. Mod niye gitti ya? Ben de mi onlarla gitsem? Yok. Ben şuraya gideyim. Hindistan'a çok adam atlamaya başladım ya. Yani artık Hindistan'a çok kişi atlıyor. Hani etkinlik alanına bayağı kişi atlıyordu ya, ondan <clears throat> daha fazla atlıyor. Gelmiş bismillah. Daha ver kanka. Ah, pompa çok güzel. Aha da iki tane ikinci pompalı. Ya ver bir tane taramalı ya. Uzi. Ver şunu yerine. Uzi de olmaz ki. Ben otomatik istiyorum. Dur, Uzi'nin yerine MP'yi alayım. MP daha iyi. Bunu niye alıyorum ben ya? At. At. Attım da. MP çok oynuyorum. Şöyle değiş tokuş yapalım. Şu an 3 seviye yelek ve 3 seviye kaskım var. Gitsene şuradan ya. Niye her yerde 4x var? Al mı demeye çalışıyorum bana? Ver ver. Oo, bizimkiler orayı temizliyor. Ben gelmez miyim? Çok kötü. Ben de geliyorum. Aldı ama yine. Halletti. Geliyorum yanınıza. Geldim. Selamünaleyküm. Ya.
Siz bayağı uğraşmışsınız, savaşmışsınız. Ben hiç savaşmadım. Benim kilim yok bile. 6x severiz. Sana SLR gibi silah verse alırım ya kendimi. Dur bir MP böyle güzel değil mi? Güzel güzel MP var. SLR çıktı. Ama vazgeçtim. 2x'ini alıyor. Ne yapıyor? Kendi kendine alıyor. Abo çok kötü. Nereden sıktı? Bizimkini vurdu ya. Bizimkini vurdu. Nereden sıkıyor? Gel gel. Sıkıntı yok. Nerede? O benim adam. Dalacak mı adamı? Ben alalım. Gerçekten de oradaymış. Ben de pompalı var. Sende de var. Allah ödüm koptu, ne yapıyorsun ya? Bu arada kill benim. Kilim yok. Adam altta. Sonunda bir kill ya. Killsiz geziyor. Bir kill çıktı sonunda. Aha. Aha. Çok güzel çıktı. Çok güzel. Güzel sıktı ama. Helal. Biliyorum oradan kafasını gördüm de. Nerede? Kilim nerede ama? Hayır.
Killimi çalmış. Hayır ya. Kill yok. Çaldım mı lan? Kill kaçmış. Kaçmış kill. Kill kaçmış. Kaçmış. Killim kaçmış. Nereye gidebilir en fazla? Gitti. Geldi kill geldi kill geldi çok güzel. Çok güzel. Ya bana loot bırakmadınız ya. Nereye atlıyor? Oo! Tam çatıya. Jumblux diye. Şak diye atlaması yok mu? Göstermiyor ki. Göster lan. Oo. Adam sıkıyor ya. Harbi sıkıyor ya. Bir tane kill bana salın ya. Bir tane kill bana salın ya. Killim yok. Ya. Allah eksi yiyeceğiz ya. Kill alamadık diye win alsak bile bir artı falan veriyor. Kill salın yani. Ben şu bizimkini tutmaya gideyim. Tamam ya. Allah. Ya tamamdır dedik. Bize tamam oldu ya. Ya var ya şurada şurada. Ya hayır gel gel 4 numara gel. Kanka gel öleceğim. Öleceğim öleceğim vuracak bak. Adamsın sen. Kanka. Beni tutsana. Loot'a bakıyor. Git lan sen beni tutma lan. Git loot'a bak. Anca. Minik yapalım geçeyim. Güzel olursa.
Az kala hepsini çakıyorlardı bana. Son anda geldi. Bu ne lan? Bu nasıl loot? Bu nasıl loot lan? Dünyanın en garip loot'u. Bilmiyorsun bile beni kaldırdı. O araba. Ya ben bu arabayı nasıl görmedim? Bende sıkıntı var ya. Ben bu arabayı nasıl görmedim? Nasıl görmüyorsun ya? Nasıl görmedim? Ver ver bana lazım. Kaskım hasar olmuş zaten. Gelsene işte ya. Ne yapıyorsun ya? Otomatiği alalım. Şaka şaka. Otomatikten çıkarsana şunu. Şaka yaptım ya. Şaka yaptım mı ben şaka? Bilerek basmadım. Lütfen. Sargıdan. Kanka. Nereye gidiyorsun? Adam nereden sıktı bana? Oğlum %100 bak. Bak bak. Kesin orada bak gördüm. Oha oha hile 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 değilse var ya. Hile değilse. Kaç tane headshot yedin lan? Kaç tane headshot yedin? Hile değilse var ya. Bir şey bilmiyoruz. Hile değilse. Hadi be. Keltoş.
Boş. Şaka yaptım ya. Nereden sıktın? Yetiş bana 4 numara. 4 numara gene tut beni. 4 numara. 4 numara. 4 numara gittik. Ne yapıyorsun ya? Neyse. Video işte. Bay bay, abone olun, like at. Goodbye.